Değerli dostlarım, bitki beslemesini yaptığımız e, Sultanhisar Atça nahiyesindeki domates bahçesindeyiz. Evveliyatında burada toprak analizi yaptık. Onunla ilgili toprak düzenlemeleri yaptık. Burada müthiş bir fosfor bağlanması vardı. Öncelikle tabii bir de kök boğaz hastalığıyla da başlangıçta uğraştık. Sonradan çözünürlük sağladıkça bitki kendisini toplamaya başladı. Bu da bizleri ziyadesiyle mutlu ediyor. Bakın, bilgiye dayalı tarımın karşılığı burada. Hastalığa rağmen, kök boğaz hastalığına rağmen, akabindeki fosfor bağlanmasına rağmen domates ki bunu e, özellikle e, kök gelişim açısından çok önemli. Buna rağmen verdiğimiz e, öneriler, tavsiyeler ve uygulama metotlarımızla bu hale geldik. Bakın meyve tutumu, çiçek dökümlerine bakar mısınız? Artık bundan sonrası bakın burada tomurcuklar. Arkası peyderpey geliyor. Tabi buradaki bütün önemli husus bilgiye dayalı tarım, onunla ilgili müdahale ve Master Effect'in de hakkını yememek lazım. Hoşçakalın.